Selamlar arkadaşlar. Saç ekimi ile ilgili bir video daha yapmayı düşündüm. Ee, aslında bir motivasyon videosu yapacağım da. Ama yine de bir iki tavsiyede bulunacağım. Bunlardan biri e, biliyorsunuz e, saç ekimini dört buçuk beşinci ayındayım. Şubat'ın sonuna doğru ektirdim. Şu anda Temmuz'dayız. Şöyle söyleyeyim, e, saç ektirecek arkadaşlar. Mesela benim saçım hiç yoktu. Bunu hep söylemişimdir. Daha önceki videolarda söyledim. Hiç yoktu. Yani şu bölgede olduğu gibiydi. Uzuyor yani, çıkıyor çıkmıyor değil. Ama dökülmeler hala devam ediyor. beşinci ayındayız, yine de dökülüyor dökülmüyor değil. Bakın şu bölgelere bakın. İlk yeni kazdım yine yolunu görmek için. Bir kere çıktı, yine kazdım. Saçlarım açıkçası şöyle olmuştu. Yani şuraya kadar geliyordu. Uzadı yani, uzamadı değil. Alınan bölge fazla olmadığı için çok ektiremedik. Üst bölgeler tabii ki de çok yok. Arka bölgeyi daha hiç ektirmedim. Yani şuralar boş hatta, öyle söyleyeyim. Ama yine de idare eder yani. Az çok motivasyon açısından iyidir. Yani bu kadar orospu çocuğun içinde ezik olduğunuzu hissediyorsanız yapın. Yani kendinize olan güveniniz gelir diye düşünüyorum. Ama tabii bu her zaman böyle değil. Bu düşüncede olanlar da var, olmayanlar da var. Dolayısıyla ikisinin arasında gidip geliyorsanız bence deneyin derim. Yani yatırımı kendinize yapmanızda fayda var insanların arasında yani. Kendinize yatırım yapın. Ne kadına ne kıza ne de herhangi birine. İsterse yirmi senelik eşiniz olsun, isterse on senelik olsun. Yani kendinize yatırım yapın. Kendinize yatırım yapın. Sevgiliniz olsun, fark etmiyor. Ya da başka bir şey olabilir. İş yerine gidersiniz. Orada da tipiniz, yani bazı yerler ne yazık ki tipe bakıyor. Tipe göre de karar verebiliyorlar ne yazık ki. Yani kendinize olan güveniniz gelir. Yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Uzun, şimdi işin sıkıntılı tarafı şu. Uzun netice, yani netice veriyor mu yani bizim gibi sıfır olanlar? Onu bilmiyorum bakın. Onu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Bizim denememiz lazım. Biz de yeniyiz. Ama çevremde gördüklerim ekseriyeti internettekileri saymazsak yani adam <laughs> on yıllık yaptırmış, gebermiş saçları, ölmüş gitmiş yani yaptırmış. Eski sistemle mi yaptırdı bilmiyoruz. Az bir şey şurada saçı var zaten, oraya ektirmiş. Bak diyor, oh full oldu saçlarım diye. E de ya zaten saçım var, şurada biraz yok. Bizde hiç yoktu. Anlatabiliyor muyum? Bir de bizim ekim alanımız bayağı bir e, yoğun olduğu için yani ekim alanı neredeyse hiç yok. Yani kocaman tarla gibi. Yani nereye dolduracak <laughs> adamlar? Öyle söyleyeyim. Neyse, iki tane tavsiyede bulunacağım. Bunlardan biri coasprin. Yani kan akışı hızlı oluyor. Biliyorsunuz saçlarınızı yatırıyorsunuz, geberik gibi kalkıyor saçlar sabah. Kiminin saçları öyledir. Ve bir iki tel elinize gelebilir. Coasprin'i kullanın. Kan akışını hızlandırıyor. Kan akışını hızlandırıcı sebzeler de yiyebilirsiniz. Yani <laughs> içiyorsanız birayı <laughs> tavsiye etmeyeceğim ama bira yani işe yarayabiliyor bu konuda. Çünkü kan akışını gerçekten hızlandırıyor. Sigara konusunda tabii ki de bir şey yapmıyor ama yani kime sorduysam, hangi doktora sorduysam sigaranın bırakılması lazım diyor. Kanındaki değerleri düşürdüğünü söyledi. Bir sürü şey söyledi. Ben de bırakmanızdan yanayım açıkçası. Ama içiyorsan da çok böyle içip de e, çok etkisini görmeyenler var yani, öyle söyleyeyim. İkinci tavsiyem de e, kan akışını hızlandıranı söylemiştim. İkinci tavsiyem de mesela, ya bu tavsiye değil, bu bir den, şey, mesela saç ekim yerine gidiyorsunuz, çok dökülen oluyor mu diye soruyorlar. Gidiyorsunuz, size sordukları şu, ya işte buradaki en sağlamı alıyoruz. Burada dökülmediği için buraya ektiğimiz için buradaki de dökülmüyor diyor. İyi de buranın yapısıyla buranın yapısı bir değil ki. Burada dökülmüyor zaten. Çünkü buradaki yapı farklı. Sen buradakini alıyorsun, buraya kök hücre diyorsun. Kök hücre de yani buradaki kafanın üstü zaten aynı terane yine çıkmayacak. Mesela kafanın en üstüne ektirdiklerim çıkmadı. Çok az az çıkıyor ya da birazcık kaldı böyle, çıkmadı. Yani bekliyoruz dört buçuk ay, yani bir senede tamamlıyor diyorlar da ne kadar doğru olur ne kadar yanlış olur bilmiyorum. Onu öyle söyleyeyim. Ee, Bu konu hakkında söyleyeceklerim bunlar. İki meseleden bahsettim. Biri coasprin, kan akışını hızlandıran. Biri de işte e, dediğim gibi saç ekimle ilgili yani bir mantık kuruyorlar. Bence yani mantık şöyle. Buradaki zaten ölü saç. Buradakini de eksen. Neticede burada da bizim bir zamanlar dolu saçlarımız vardı ama buraya ekince belli bir şeyden sonra ben buradakinin de öldüğünü düşünüyorum. Yani uzun ömürlü olduğunu düşünmüyorum saç ekiminin. Uzun ömürlü olanlar vardır. Onlarda çok bir kellik yoktur açıkçası. Hani bir iki yaptırmıştır yani bizim gibi full açık değildir. Yani full komple açık adam gidiyor ektiriyor, aa olur diyor ama yani bir tarafını dolduruyorlar, bir tarafını dolduramıyorlar bile. Yani saç ekime gittiğinizde komple dolduracaklarını düşüneceğinizi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Düşündüğünüzü sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Dolduramıyorlar çünkü alınan belge az diyorlar, bilmem ne diyorlar. Bunu ön ön kabul olarak gidin ya da önceden konuşun. Göğsünüzü mü alacaksınız, sırtınızı mı alacaksınız, sakalınızı mı alacaksınız, neresini aldırıyorsanız aldırın. Ona göre hareket edin derim. dört, dediğim gibi dört buçuk beşinci ayında dökülmeler inceden devam ediyor. Bazen duruyor, bazen yine devam ediyor, belli olmuyor. Mevsimsel diyorlar. Başka şey diyorlar. Gelin P R P yapın diyorlar. Ben hiçbirini yaptırmadım. Kendinize yatırım yapmanızı tavsiye ediyorum. Ya işte saç ekimi bu kadar yapılır mı? Ya yapılmaz da hani eğer gerçekten ciddi anlamda rahatsızsanız bir deneyin derim yani. Kendinize iyi bakın. Selametle.